Kuş kanedi kalem olsan aman, ah yazılmaz benim derdim.
Elif'im, sadece seninle olmayı göze alamadığım için beni affet. Sadece mutlu olmayı göze alamadığım için beni affet. Sadece senin çocuklarının babası olmayı seçemediğim için beni affet. Sadece sade bir adam olamadığım için beni affet. Sadece alın yazın olamadığım için beni affet. Sadece ömrümü seninle geçirmek istediğimi gözlerinin içine son kez söyleyemediğim için beni affet. Sadece gözlerinin içine bakarak son nefesimi veremediğim için beni affet. Sadece ve sadece senin aşkın için ölemediğim, sadece ve sadece senin yerine ölemediğim için beni affet. Şimdi ölmek istiyorsun. Şimdi gitmek istiyorsun. Gitme zamanı bende diyorsun. Ve bana sadece bir tek şey söylemek kalıyor.
Elif. Seni çok seviyorum.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Gel aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Gel Aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Allah sevdiklerine bağışlasın Polat abi.
Adın ne ablacığım?
Elif.
Anlamını biliyor musun isminin?
Ben ne bileyim.
Elif bir demek, tek demek. Elif'ten gayrısı yok demek. Bir gün birini seversen onu Elif'siz bırakma, olur mu?